Bugünlerde ileride güzel anılacaktır inşallah diye ümit ediyoruz tabii ki.
İnşallah. Fakat tabii mesela ben 80'leri biraz da şöyle hatırlıyorum. 80 öncesi yani benim tam işte lise, ortaokul çağı 72 ve 80 arası. Dolayısıyla ve en kıpırtılı, en siyasi dönemin iç içe olduğu bir acayip bir ortam olmasına rağmen Türkiye'de sokağa çıkılamamasına rağmen anarşiden kaynaklanan tedirginlik olmasına rağmen insani ilişkiler o kadar güzeldi ki insanlar samimiyet vardı ve bugünkü gibi maddecilik yoktu.
Tabii siyasi döneminde
Maddiyat hiçbir zaman ön planda değildi. Ben her zaman bunu söylüyorum. Mesela ben okula giderken, ilkokula giderken mesela annem yanımızda şey götürdük, beslenme çantası götürürdük. <laughs> Mesela muz koymazdı hiçbir zaman.
okulda olan vardır, olmayan vardır.
Evet, olan vardır, olmayan vardır diye. Çünkü muz o zaman pahalı bir meyveydi. Ve bir tek kışın piyasada olurdu. <clears throat> Herkes de olmazdı. Onun için de okula götüremezdik. Yani okulda olmayan bir arkadaşın yanında muz yememek için bugünkü gençlik okula marka göstermeye gidiyor. Arada öyle bir fark var maalesef.
Evet, buna da bir alkış alalım çünkü var yani. Şimdi ben Ayşe ile sohbeti anlamadım. Yani çok ufak bir şey daha ekleyeyim madem öyle, çok acayip. 80 öncesi gerçekten de sağ sol olayları, Türkiye'nin siyasi olaylarının peak yaptığı dönemler, enteresan dönemlerdi. Bizim oturduğumuz apartmanda da en alt katta sağcı abiler otururdu, solcu abiler de otururdu. Alt taraf böyle 4-5 daireydi. Ama çıkışta birbirlerini pek görmezlerdi. Görmemezlikten gelirlerdi. Bir sıkıntılı durumlar falan filan vardı. Hep böyle bir kavga durumu olur mu olmaz mı gibi. Ama düşünün, mahallede bizim apartmanda bir tane teyzemiz vardı. O hastalandı. Acilen hastaneye götürülmesi gerekiyordu. O iki sağ sol grup bizim evin önünde birleştiler. Bir tane taksi kiraladılar. Ceplerindeki son parayı verdiler. O teyzeyi hastaneye götürüp kurtardılar. İşte böyle de işler vardı yani o dönemlerde. Evet Ayşe'cim, var mı söyleyeceğim başka bir şey?
Şoray Bey'e bir sorum olacak.
Evet, kime?
Şoray Bey'e.
Şoray Bey, buyurun.
Evet, merhaba Şoray Bey.
Merhabalar Ayşe Hanım.
Yollara düştünüz, gezilerinizde enteresan olaylar başınıza geldi mi?
Hayır. Yok, gelmedi.
Unutamadığınız.
Hiç böyle.
Ya hangi birini anlatsın adam yani, gezmediğin yer.
Bir tanesini anlatayım ben. Şimdi bizim sponsorlarımız da vardı. Çok zengin insanlarla da tanıştık. Çok fabrikatörler bizi ağırladı ya da ağırladıklarını zannettiler ya da biz ağırlandığımızı zannettik. Konya dolaylarında bir çobana adres sorduk biz.
Bir yörük göçünü çekecektik. Deve kervanını. Onların nerede olabileceğini sorduk. Bir çoban, şoför dahil, çoban dahil bütün ekip 6 kişi ediyoruz. İşte şu yer nerede, nerede dedik çobana. Çoban aç mısınız dedi. Ya 6 kişiyiz yani. Dedim açız. Buyurun dedi. Bir bütün ekmekten daha ufak, 4'te 3 bir ekmek. Kibrit kutusundan biraz daha büyük peynir, biraz domates. Yandaki tarladan bir iki biber ki acıydı, onları kopardı. Biz 6 kişi tıka basa doyduk mu? Hayır ama yedik yani, öyle o öğünü geçiştirdik.
Ama fikren ve duygusu olarak acayip doymuşsunuz yani.
Yani adam 6 kişiye, yani 5 kişiye aç mısınız diyor. O kadar çok zengin gördüm ki hani 1 liranın hesabını yapan gerçek zengin kim derseniz benim hayatımda tanıdığım en zengin adam, ismini bile unuttum. Ne olur beni affetsin, o çoban. Bunu unutamıyorum ben.
Evet, ona da bir alkış gönderelim. Harika. Bir duygu kumkuması içerisinde. Ayşe'cim var mı son bir sorun?
Serhat Bey'e de olacak.
Tabii ya. Evet. Atlama, sakın atlama ya.
Zaten ben isim yazdırmıştım önden.
<laughs> Evet, alalım sorunu.
Evet.
Radyo programı sundunuz. Bir ara tiyatro yönettiniz, oynadınız. Yapmadığınız içinizde kalan bir sektör var mı?
Talk show yap. Yani her alta bulaştın gibi oldu bu yani, böyle yapmadığın şey kalmadı. İçinde kalan bir şey var mı diye soruyor.
Yok yani genelde yaptığım şeyler hep aktörlükle ilgili şeyler aslında. Radyo programı yaptığım zamanlar çok küçüktüm. Yani işte aynı zamanda yapıyorduk. Sen Eskişehir'deydin, ben Ankara'daydım. Aynı yıllara denk geliyor.
Abi sen Ankaralı mısın?
Tabii tabii, doğma büyüme Ankaralıyım.
Peki ben senin bilgilerini okurken biraz sonra söyleyecektim ama Ankara Yeni Mahalleli misin?
Yeni Mahalle'de de oturduk.
Ben de Yeni Mahalle'de oturuyorum.
Tekin lojmanlarında oturduk.
Ha, Tekin Lojman.
Siz bize çok yakın oturuyordunuz.
Tekin Lojmanları aşağıdaydı. Biz tepedeydik.
Evet.
Tepeye doğru.
Evet.
Ragıp Tüzün'ün üstündeydik. Mamak Sokak'ta.
Evet, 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 evet.
Çünkü senin bilgilerinde okudum ben. Yeni Mahalle'den teyzenlere mi, halanlara mı, Çankaya'ya giderken bisikletle feci düşmüşsün falan gibi bir şey var mı?
Bu bilgiler nereden toparlanıyor da düşme demeyelim de ona.
Evet.
50 metre sürüklenme <laughs> diyelim biz ona.
Ha baya, baya.
Tabii tabii. Tabii böyle bir ben gidiyorum artık filan dedim.
Çünkü yeni
12 yaşında <laughs> filanım yani nereye gidiyorsam.
Abi işte ben de o yaşlarda yeni bisikletle.
Bisikletle yola çıktım yani. Yeni Mahalle'den Küçük Esat'a, Kocatepe Camii'nin oraya.
12 yaşında.
Tabii tabii. Et Balık Kurumu'nun önünde de bisikletimin çarkını babamın çalıştığı atölyede daha büyük bir çark yaptırmıştım bisikletime. Ve zincire de ekleme yaptırmıştım.
Hı.
Lastikleri çok küçüktü ama bayağı 90-100 yapıyordum ben onunla.
Ne deniyor o arabaları yapar?
Çok hızlanınca tabii kaldırmadı alet. Yazık, bir yerde dengemi kaybettim. <laughs> Dizler mizler filan paramparça. Bir taksici abi alıp beni eve getirmişti. <laughs> Annem bayıldı. Babam heh döndün mü dedi. Yeni çıkmıştı zaten dedi.
Yara izi duruyor mu?
Duruyor.
Evet. Yok onun için söylemedim. O yara, ben çok duygusal bir sohbete girdik.
Ha.
Şunu da söyleyeyim de yara izleri de ne güzeldir yani. Baktıkça o günü hatırlarsın.
Tamam o zaman ben bir içeri geçeyim. Yaralarıma bakayım.
Git git bak gel abicim.
<laughs>
Evet. Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.